Almina.
Ben de.
Almi Aa, Almina neredesin? Almina.
Anne yayan tek aldım.
Ne oldu?
Yayan tek içine girdi.
Laylon kenti mi? O kim ya?
Bilmiyorum.
E bilmiyorsun da nasıl senin içine girmiş? Çıkar mısın içinden?
Çıkmıyor.
Niye çıkmıyor? Allah. Bu ne ya? Şuna bakar mısın?
Ben yayan tekim.
Laylon kim? Ben de ne diyecektim biliyor musun? Almina'yı bulabilseydim. Yağmur yağmış, dışarı çıkalım mı diyecektim. Bu ne ya? Şuna. Nereye gidiyorsun sen? Bak geziyor. Almina lütfen gelir misin geri?
Anne.
Almina.
Anne.
Nereye gidiyorsun? Bak na, niye dağıtıyorsun benim kızımı? Laylon Kent bir bakar mısın bana? Lütfen, <laughs> lütfen. Hayır bırak kızımın odasını dağıtma sen. Çık kızımın içinden. Çık kızım, çık kızımın içinden. Kızımın içinden çıkar mısın?
Anne.
Kızım.
Doğru dedim ona.
Ya Laylon Kent olmuşsun sen. Ne kadar korktum. Bak senin hep odanı dağıttı. Bir bakar mısın şuralara? Geldi odanı dağıttı.
İç, içeriye yaptı.
Evet içeriden böyle yürüyerek geldi. Bak buralara attı hep peçetelerini. Bak görüyor musun ne yaptı? Nereden geldi bu Laylon Kent?
Bilmiyorum.
Allah'ım ben de var ya bir an bir çok korktum biliyor musun?
Beni hayalet, beni hayalet dağıttı.
Bir de hayalet mi geldi?
Evet içimde dans ediyorlardı.
Nasıl dans ediyor?
Böyle.
<laughs> Söylesen o hayalete ve Laylon Kent'e bir daha gelmesin, tamam mı?
<laughs> Bir de yazın.
İstemiyoruz bak.
Bir de böyle.
Kim yapıyor bunları? Laylon Kent mi yapıyor?
Evet.
Çok ayıp. Bir daha yapmasın bak. Öyle biri geldi mi bana söyle, hemen içine girmesin, tamam mı?
Tamam. Bir de hayalet.
Hadi şimdi öyle mi yapıyor?
Evet.
Ya ne kadar kötü bir şeymiş o ya. Nereden geldi? Nereden öğrenmiş bizim evimizin adresini? Ben söylememiştim. Sen mi söyledin yoksa?
Tavşan söyledi.
Tavşan mı söylemiş?
Evet.
Seni yaramaz tavşan.
O söyledi.
Ben şimdi onu cezalandıracağım. Tamam mı? Bir daha söyleyemez. Tamam mı? Hadi ki oturalım güzelce.
Bir de balkondan geldi.
Kapıları da kilitleyelim. Kap balkondan gelemez. Kilitledim ben balkonu. Bak kapısını kilitledim.
Yok. Bak açık açmış tavşan.
Neresi açık? Tavşan mı açmış?
Evet.
Yaramaz tavşan. Tamam anneciğim, ben her yeri kapatayım. Güzelce kilitleyeyim.
Birlikte.
Gelemesin, tamam mı? Kilitleyeyim, gelemesin.
Evet. Bir de o tavşan çağır. Burada eritelim biz.
Ne yapalım?
Eritelim.
Eritelim mi?
Evet.
<laughs> Tamam, bu güzel fikirmiş, tamam mı?
Evet.
Çak. Ama söyleme. O gelsin eritelim. Hadi bakalım. Sessizce bekleyelim, tamam mı?